Magazin programı sunucusu Dream Türk elli elli. Tam elli elli. Emel Yalçın çok eski dost, çok kıymetli, çok hoş bir hanımefendi zaten her şeyden önce. Ee, çok da başarılı. Duygularını almak isterim.
Ee, çok güzel bir organizasyondu. Ece, bir kere onu söylemek istiyorum. Sanat dünyası, iş dünyası bir aradaydı. Çok kaliteli bir geceydi. Çok güzel bir ödül. Sahnede de söyledim. Çok ödül aldım. Radyodan dolayı, televizyondan dolayı ama ilk defa, diğerlerine ayıp olmasın ama ilk defa bu kadar şık bir ödül aldım. <laughs> Nereye koysam diye düşünüyorum şimdiden salonda. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Ben kendi ekip arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Çünkü ben ekran yüzüyüm evet ama arkada çok ciddi bir ekip var. İşte montajcımız, seslendirmenimiz, yönetmenimiz, saçımız, makyajımız, muhabir arkadaşlarımız, haberlerimiz vesaire. Herkese çok teşekkür ediyorum. Keyifle geldik, neşeyle geri dönüyoruz buradan.
Konuklu bir program bu.
Evet. Yani hem hazırlıyorum hem sunuyorum zaten programı. Soft magazin yapıyoruz. Hani kimi kimseyi kovalamıyoruz. Kimsenin dedikodusunu yapmıyoruz. <laughs> Soft magazini yapıyoruz. Özel röportajlarımız oluyor. Herkes seve seve, isteye isteye geliyor. Ve zaten biliyorsun yıllardır bu sektörün içerisindeyim. Hem sunuculuk hem radyo anlamında. Bu yüzden ünlülerimiz bizi kırmadılar. Aklına gelebilecek herkes programıma konuk geldi.
Hani ben? Ben neredeyim? Ben niye gelmedim?
Nerede senin single? Nerede?
Valla ee, benim en son single'la alsak olmuyor mu diye. Ay, bir Ayla Çelik şarkısı.
E, senin sadece single'ın değil bir sürü yeteneğin var bu arada. Aynı zamanda tiyatroda yapıyorsun. Bak nasıl magazinciyim ama.
Tiyatroya da alabilirsin, evet. Hatta çok mutlu oluruz yani tiyatroya destek verirseniz.
Aynen öyle, seve seve. O zaman hemen seni buradan çıktıktan sonra, yarın bu yorgunluktan sonra arıyorum ve mutlaka çağırıyorum programı.
Lütfen, çok mutlu olurum.
Seninle çok röportaj yapıldı ama bu arada. E, tiyatro oyunundan sonra da ben hatırlıyorum, seni anons ettiğimi hatırlıyorum.
Tabii doğru. Hatta e, Dream geldi yani bizim oyunumuzu da çekti sağ olsunlar. E, yoğun bir tiyatro programı oluyor zaten Eylül itibariyle sezon açıldığında. Ama sana gelmek isteriz zaten.
Çok büyük keyifle ağırlayacağım senin gibi güzel ve yetenekli bir hanımefendiyi.
Bir fotoğraf alalım o zaman.